Görüşürüz. Bir düzine mi? Evet, tamam, hoşça kal.
Hey Peanut, her şey yolunda mı?
Hayır. Geçen hafta yeni bir tarif buldum. Dünyanın en iyi cupcake'i. Denesene.
Hmm, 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 Peanut harika olmuş.
Harika olan ne?
Harika olan ne?
Hmm, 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 hmm.
Hmm.
Bu çok lezzetliymiş.
Ya biliyorum. Hmm.
Ama Peanut, bu çok iyi değil mi?
İyi mi? Bu cupcake'ler o kadar iyi ki her gün sipariş yağıyor. Siparişleri yetiştiremiyorum. Kardeşim siparişleri gönderme işinde bana yardım ediyor. Ama yine de günlerdir uyku uyumadım. Aa, yine sipariş geldi. Çok affedersiniz. Aa, tamam söyleyin hadi. Bu gece ne kadar istiyorsunuz?
Aa, zavallı Peanut.
O kadar uzun süre uyku uyumadığına göre o artık aklını kaçırmak üzere olmalı.
Hmm, evet, ne kötü. Biz de bir düzine cupcake alsak olmaz mı?
Layla, Peanut'ın siparişe değil yardımımıza ihtiyacı var. İşte artık yapılacaklar listemde resmen Peanut'a yardım etmek de oldu. Fark yaratmak için yeni bir şans. Peanut, biz sana... Aa,
Hmm.
bir düzine. Evet, tamam. Hoşça kal.
Uyku dergisinde yayınlanan makaleye göre Peanut'ın yaşında biri günlük işlevlerini yerine getirebilmek için her gece en azından altı saat uyumalıymış.
Hmm.
Neden telefonun hala alarm veriyor? Bugün zaten yüzlerce iş yapmadın mı?
Aslında Peanut'a yardım etmek beni ödevlerimden, Pax için battaniye örmekten ve babamla lavabo tamir etmekten geride bıraktı. Ama sorun değil, hepsine yetişeceğim. Şimdi, Layla hazır mısın?
Aa, hazırım.
Mükemmel. Hepsini pişirmeden önce küçülttüğümüz için ve beraber dondurduğumuz için tek yapmamız gereken... Şimdi büyük cupcake. Şimdi büyük cupcake. Ha, başardık. Ha, e, Shani?
Hmm. Hmm. İki düzine. Hmm.
Layla? Harika. Siz uyurken ben de ödevlerimi yapacağım.
Peanut, akşam teslimatlarını almak için geldim.
Pierce! Layla, Shani, uyanın.
Ah, teşekkürler. Ben de yün çoraplarla parmak arası terlik giydiğim bir kabus görüyordum.
Dinleyin, saklanmamız gerek. Pierce geliyor.
Peanut.
Hmm. Hmm.
Peanut.
Hmm.
Aa, teslim olacaklar bunlar olmalı. Ve bu da teslimat listesi. Teşekkür ederim Peanut. Eğer bu gece yeterince bahşiş alırsam Mega Burn konser bileti alabilirim. Görüşürüz Peanut.
Hmm. Prudence'ın hangi şifreyi girmiş olabileceğini bilen var mı?
Ben olsaydım matematiksel bir anlamı olurdu. Pi gibi. üç nokta bir dört bir beş dokuz.
Ay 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 ay. Ben şifre için hep yaş günümü kullanırım.
Ay Layla, sende hiç güvenlik duygusu yok yani.
İşte bu.
Tabii ki kim yaş günümü kullanmaz ki?
Seninki değil. Prudence'ınki. Aile ağacında yazıyor. sekiz Mayıs bin altı yüz yirmi dört. Prudence'ın bütün bunları yapmasına inanamıyorum.
Neden? O senin akraban.
Siz ikiz sayılırsınız. Aa, ne kadar tatlı. Korsan gemisinin minik kopyasını bile yapmış.
Dur. Sonsuz Pokite kaynağı olan ve kolyeyi çok iyi tanıyan birinin.
Bu gerçek korsan gemisi olabilir mi? Belki Prudence süper küçük olmayı biliyordu.
Bence bu akıl almaz ama aklım almaya başladı. Süper küçük olasılıklar.
Hmm, burada görmediğin tek şey Pokite madeni.
Buraya gelene kadar her şey bulmacaydı. Bir bulmaca daha olmalı.
Kitap rafları bir numaralı sır kapılarıdır. Doğru kitabı çekersek.
Pokite diyarı.
Oo, ne kadar da parlak.
Daha önce bunu hiçbir şeye söylememiştim ama bu çok güzel.
Lütfen çalış.
Aa!
Ah, dikkat edin.
Evet. Altın parlatıcı aşkına kolye döndü bebek.
Sanırım bir keşif yaptım.
Pokite içinde minik bir insan korunmuş. Pamuklu kumaşa, el dikişine ve tunik kesimine artı askıların süper retro detayına bakarsak on yedinci yüzyılın ortalarından kalma olduğunu söyleyebilirim.
Buzda kalan Yeti gibi. Moda konusu hariç. Buzdan çıkartıldığında Yeti hala yaşıyordu.
Ya o da yaşıyorsa? Onu oradan çıkarmamız gerek.
Polly, bu düşük bir olasılık.
Eğer azıcık Pokite bir insanı küçültebiliyorsa belki bir sürü Pokite bir insanı canlı tutabilir.
Ah merhaba Polly. Sanırım tek kolyesi olan sen değilsin.
Aa, güzel Gwen.
Ve güzel de kokuyor.
Peki. <laughs>
Burada olduklarını biliyorum. Aa, nerede olabilirler? Aa,
Ne arıyor acaba?
Düzgün keyif, espri anlayışı, son dersin notları.
Günaydın Bayan Fas.
herkes otursun derhal.
Bugün çok güzel göründüğünüzü söyleyebilir miyim?
Hayır, söyleyemezsin. Sahte iltifatlara vaktim yok benim.
Aa.
Dikkat çekme ve filme odaklan.
Bizi Y kızı giysileriyle koltuklara yatmış ve mısır patlağı yerken hayal et.
Öğrencilerin dikkatine. Göster ve anlatla anlamamız gerekiyordu ama ilginç bir şey getirmiş olduğunuzdan şüpheliyim. Bay Wells.
Oh, oh, ilginç bir şeyim var. <clears throat> Bu bir hayalet sümüğü simülatörü ve benim fikrime göre dünyanın en havalı cihazı.
Okul sulu balonları yasakladı genç adam.
Ama bu bir... Oh, oh.
Oo, avokado maskesi. Hemen bir selfie çekeceğim. Cilt temizlemedin. Oh.
Derste cep telefonu yasak.
Oh.
Bunlar ikinci bir emre kadar çekmecemde kalacak.
O geri verilmeyenler çekmecesi.
Ah, ama Y kızları filmi biletleri o telefondaydı.
Biletlerin yerinin önemi yok çünkü cezalıyız.
Bir şekilde o filme gideriz Layla. Y kızlar arkada bırakılamaz.
Yemeğe kadar sessiz okuma. Gerçek kitap, çizgi roman değil.
Harika değil mi? Sahip olduğum tüm kalemleri alıyor ve daha sonra içinde takılabileceğimiz küçük modları var.
Yüzümü yavru geyiğe benzetip selfie'mi çekemiyorsa ilgilenmiyorum.
Köpek filtresi geyik filtresini her zaman geçer.
İçinde keyif yaparken selfie çekmeye zamanımız...
Sessiz okuyun dedim. Şu durumda şşt! Ve o kalem kutusunu kaldırın Bayan Pocket.
Üzgünüm Bayan Fas, ben sadece...
Yeter! Siz dördünüz cezaya kalıyorsunuz.
Ama Bayan Fas...
Sınıfın geri kalanı çıktığında siz burada kalacaksınız.
Tamam, sanırım beklediğim kadar kalabalık olmadı ama umudumuzu kaybetmeyelim.
Bir üye kaydı bile alamadık.
Ha, bir dakika bekleyin. Sanırım ilk üyemiz geliyor. Merhaba, hoş geldin. Buyurun.
Hey, güzel bir maymun. Burası balon kulübü değil mi?
Aa, hayır. Onlar şu tarafta.
Tamam. Belki de hayvanlarımızı sevmemişlerdir. Bunlar sıradan evcil hayvanlar sonuçta.
Sanırım yeterince ilgi çekmediler. Aa!
Onların nesi var ki? Hepsi güvenilir, öngörülebilir ve tüm aşıları yapılmış. Tıpkı benim gibi.
Onlar sadece fazla normal. Bizim daha büyük, daha yabani hayvanlara ihtiyacımız var. Bu insanların ilgisini çekebilir. Ne dersiniz? Ormana gidiyoruz.
Bilemiyorum Polly. Yabani hayvanlar bence okul ortamı için pek uygun değil.
Sorun olmayacak Shani. Kolye sayesinde hayvan eğitiminde uzman sayılırım.
Ah, merhaba. Paranormal kulübe mi üye olacaksınız?
Ee, hayır. Ama benim sana harika bir kulüp önerim var Nicholas. Buna biz çok kısa ama çok önemli bir görevdeyken evcil hayvanlarımıza bakım kulübü deniyor. İşte buradalar.
Aa, ama...
Teşekkürler Nick.
Gerçekten mi? Ama benim alerjim var. Hmm, olamaz.
Aa! Hayır, Patrice. Son kez söylüyorum. Başka bir kredi kartı daha istemiyorum. Hoşça kal.
Hayır hayır Cici, benim Gwen.
Oh, ben sana eğer Polly ile ilgili değilse günlük temizlik yaptığım saatte beni arama demedim mi?
Ama bu Polly ile ilgili. O okulda bir hayvanseverler kulübü kuruyor.
Hayvanseverler kulübü demek.
Evet, ben de bunu söylüyorum zaten.
Biliyorum, bu sadece bir deyiş.
Kim diyor, sen mi başkaları bak.
Aa, unut gitsin ve sana yeni bir telefon almanı öneriyorum. Sesin bir kuyudan çıkıyor gibi geliyor.
Ama ben...
Hmm, o kolyeyi almak için harika bir planım var.
O zaman hayvanları alıp uygarlığa geri döneceğiz.
Sadece bir ya da iki küçük hayvan alsak iyi olur. Ah, şu sincap gibi.
Bu yabani hayvanların cazibesine kimse dayanamayacak. Oo, sen çok şirinsin. Bizimle okula gelmek ister misin?
Teknik olarak küçük boy olduğunda hayvanları daha iyi idare ediyorsun.
Doğru. Süper güç. Uçan bir sincap.
Çok şirin ve aerodinamik.
Herkes ona bayılacak.
Kesinlikle. Ben iyiyim.